DE uzunluğu 6, AC uzunluğu da 10 verildiği zaman orantı sabiti 6 bölü 10'dan 3 bölü 5'tir. Bunu 3K'ya 5K diyebiliriz. O da kenarlar arasındaki orana eşittir. Burası 3K olursa tamamı 5K olacağı için diğer tarafta 2K olur. AB uzunluğu 30 olduğuna göre toplam burada 5K var. 30'u 5'e böldüğümüzde K eşittir 6 olur. BD uzunluğu da 3K olduğu için 3 kere 6'dan 18'dir. Paralel olarak bölündüğü için parçaların oranları aynıdır. 6 bölü 9 eşittir 4 bölü x. Sadeleştirelim. 3'e böldüğümüzde 2, 3'e böldüğümüzde 3 olur. 2 ile de 4'ü sadeleştirelim. 1'e 2 oldu. Çapraz çarpım yaparsak x eşittir 6 bulunur. Paralellik var ve aynı noktadan kesişmişler. Öyleyse iki tane üçgendeki bu oranlar aynıdır. 3'ün 4'e oranı paralellik kesildiği için diğer tarafta x'in 12'ye oranı olacaktır. 4 ile 12 sadeleşir. Bunu 4'e böldüğümüzde 1, 3 olur. Çapraz çarpımdan x eşittir 9 bulunur. Burada hem paralellik var hem de ortak BC kenarı var. Öyleyse bu kenarlardaki parçaların oranları birbirine eşit olur. 9'un 2x oranı eşittir x'in 8'e oranına. Bu şekilde içler dışlar çarpımı yapabiliriz. Önce 2 ile 8'i sadeleştirelim. 4 oldu. X kare eşittir 36'dan x değeri 6 olarak bulunur. Buradaki benzerlik oranımız 6 bölü 7'dir. Yani şuradaki parçanın tamamının oranı. 6 bölü 7'yi 6K'ya 7K diyecek olursak buradaki x 6K olur. Tamamı 7K olduğu için burada da 7 vardır. Hem paralellik hem de BC kenarı ortak olduğu için diğer tarafta bu uzunlukları alabiliriz. K'nın burada toplam 7K olduğu için FB'nin burada BG'ye oranı da K'nın 7K'ya oranıdır. Öyleyse burası 2 ise 7 kat olacağı için burası 14'tür. Tamamı da buna göre 14 olur. Eşitlik olduğu için. Şimdi buna göre x'i bulmak istersek x bölü 14 diyoruz, eşittir 6 bölü 7. Sadeleştiririz, burada 2 olur. İçler dışlar çarpımından x eşittir 12 bulunur. Sol taraftaki benzerlik oranına bakacak olursak 5'in 7'ye oranıdır. 5 bölü 7 dediğimizde hem aynı noktadan burada birleşmişler, alt tabana paraleller, hem de ortak kenar olduğu için sağ taraftaki benzerlik oranı da 5 bölü 7'dir. O da 10'un x'i olan oranıdır. Sadeleştirirsek burası 5, burası 2 olur. Çapraz çarpımdan x eşittir 14 bulunur.
Buradaki parçaya x, şu parçaya da y diyelim. Sol taraftaki üçgende benzerlik oranına bakarsak 6'nın 6 artı 4'e yani 10'a oranıdır. 6 bölü 10'dan 3 bölü 5 olur benzerlik oranımız. Bunu 3K bölü 5K şeklinde gösterebiliriz. Öyleyse buradaki parça 3K olduğunda tamamı 5K olduğu için şuraya 2K diyebiliriz. Tersten buradaki o benzerlik oranına bakacak olursak, şimdi burada 2K'ya toplam 5K olduğu için şunun tamamına oranı 2'nin 5'i oranıdır. Öyleyse burası 4 olduğunda 4 bölü y diyecek olursak 2 bölü 5 olur. Sadeleştirelim. Burası 2 yaptı 1. Y eşittir 10 bulunur. Y dediğimizde BG'dir. Şuraya 10'u yazalım. Burada 3 bölü 5 oranı vardı. 3 bölü 5 dediğimizde 3 bölü x deriz. X de buna göre 5 bulunur. AC de 5 olduğu için orandan 2 gelir. Thales teoremine göre eğer iki tane paralel olmayan doğru paralel doğrularla kesişirse buradaki açıklıklar eşit olmak şartıyla eşit miktarda artarak gider ortadaki parçalar. 3 ile 4 aynı olmadığına göre bunları aynı yapalım. Birer birime bölelim. 3 parça oldu. Bunu da 4 parçaya bölelim. Şimdi bu noktadan itibaren çektiğimiz zaman bu şekilde gittiğinde 7'nin üstüne bir tane parça eklenecek. Ne olduğunu bilmiyoruz. A diyelim. Burası 7 artı A, 2A, 3A, 4A, 5A, 6A ve 7A olacaktır. 21'e ulaştı. 7 artı 7A eşittir 21'den 7A eşittir 14 ve A değeri 2 olarak bulunur. Demek ki ikişer ikişer artıyor. 7'den sonra 9, 2 daha 11, 2 daha 13 olacaktır. X değeri buna bağlı olarak 13 bulunur.